Arkadaşlar hepinize merhaba. Turist Bus'tayız. Bus taksideyiz. İlk bölümü izleyenler bilir. Öncesinde firmamızı açtık ve minibüsümüzü sıfır olarak satın aldık ve ilk yolculuğumuza çıkıyoruz. Haydi o zaman Bismillah deyip başlayalım. Yalnız araç full. Full yani ona göre canlarım benim. Araç full. Ört bakayım şu kapıyı da. Kapı örtüldü mü la? Allah Allah, örtülmedi mi? Ha şimdi örtüldü. Tamam. Evet. Hadi bakalım yavaştan çıkalım o zaman. Acaba nereye götüreceğiz bu arkadaşları? Nereden gideceğiniz siz? Buradan döneceğiz. Tamam, dönek buradan. Hızlı mı gidiyoruz? Peki. Klimayı da açayım da biraz serinlesinler dur. Biz bas denen yerden gireceğiz galiba. Aynen. <clears throat> Otobüslere bak.
Yanlış yerden girmedik. Yo. Niye girelim ki? Buraya da verdi tekrar navigasyon. Evet. Burası mı? Tamam. De bunların hepsi bana binmeyecek herhalde. Bana mı binecek? Nasıl? Anlamadım. Dur bakayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lan hepsi niye? 17, 18, 19, 20. 1, 2, yavaş yavaş 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 kişi. Lan diğerleri nereye gitti? Yuha. Neyse. Biz en iyisi yolumuza devam edelim canım benim. Haydi bakalım. <clears throat> Ben şuradan gitsem olmuyor mu yani? İlla buraya mı girmem lazım? Allah Allah. İllegal adamım oğlum ben. Oha, 15 kilometre hız vermişler. Ben gidiyorum 50 ile. Lan burada da 15 kilometre hızla gidilmez ki babacık. Ne yapıyorsunuz? 15 kilometre hız mı la? Allah Allah. Hadi biraz basak o zaman.
Radara yakalanmayalım da. <clears throat> Buradan döndürüyorsun beni. Niye? Oradan döneydik. Allah Allah. Kornası yok mu la bu arabanın? Oradan döneydik. Niye bizi buraya getirdin ki şimdi moloz gibi? Allah'ım yarabbim. El Matarola. Mataroral. Matoral. Matoral. Evet, tüm yolcular inebilirsiniz canlarım benim. Haydi bakayım. İnin, ben de bir ineyim şöyle sizle beraber. Bakayım arabaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lan içime gireceksin. 17, 18, 19. Güzel. Şimdi şirkete geri dönelim. Ulan karı içime girecek. Üstüme üstüme geleyim. Manyak. Kapat şu klimayı da yakıt yakmasın. <clears throat> Evet, şirkete dönün dedi. Aha da şirket. Park edeyim ve araçtan çıkayım. Tamam. Peki. Çekeyim dedi babacım. Lambalarımız mambalarımız neyim yanmıyorsa sorun yok. İlk çalışan mı? Abi ben çalışan malışan almak istemeyeyim ya. Bana çalışan malışan deme ya. Vallahi diyorum yani. Gerek yok ki ya. Yalnız far modeli falan iyiymiş ha. 4 metre. Şimdi çalışan mı alacağız? İş piyasasını açmak için bu butona basın. Ardından listeden bir aday seçip tıklayın. Aylık maaşı görüşebilirsin. Çok az bir maaş sunmamaya dikkat edin. Aksi halde başvuran aday reddedebilir ve işe alamazsınız. Başvuran adayı işe almak için onaylayın. Peki. Şoförler, tamirciler, rehber, iş piyasası. Evet. Bu arkadaş ne yapıyormuş mesela? 20 yaşında. 45 yaşında. Şimdi bu 950 euro alıyor. Aylık mı günlük mü acaba onu da bilmiyorum ya. 45 yaşındaki adam 1050 euro alıyor. 39 yaşındaki 1150 alıyor. Tabii şunlar da sanırım dereceleri. Hani şunlar dereceleri galiba, bilmiyorum. Mesela bir çalışan adayı çağırın. Bazı adaylar eğer onların bir apartman değiştirme teklifinizi kabul ederse işe alınabilirler. Çalışan. Ne diyor? Çalışanın güvenirliği. Güvenirliği. Şu daha çok güvenilirmiş. 53, 49, 83. Sen hiç güvenli değilsin. 40, 47 yaşındaki. 39 yaşında 1150 euro. Buna teklif göndereyim 1000 euro bakalım kabul edecek mi? İşte aylık maaştan memnun kalmadı. Harbi mi lan? Tüh, nerede o? Aha, o gitti ya lan. Güvenli alan adam. Aga geri gel geri, tamam yeni teklif vereceğim yeni. Tüh. 66, 49, 53, 49. 53 olanı vereceğiz o zaman. Peki.
Pardon. Yarından itibaren çalışmaya başlayacak. Peki, çalışsın bakalım. Tüm çalışanlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk çalışan, yeni çalışanınız yarın hazır olacak. İsterseniz takvime giderek ertesi gün zamanını ilerletebilirsiniz. Hadi ilerletelim bakalım. Merak ettim. Nereden ilerleteceğiz onu? Ha, buradan mı? Bu mu? Zamanı atla diyor. Bir ilerlet bakalım. Tamam. İlerletmedik mi lan? Oğlum bugün ayın kaçı ya? Yeni çalışanınız şirkete geldi. Artık ona bir görev atayabilirsiniz. Ona bir görev atayabilirsiniz diyor da ben şu bir garaja girecektim. Unuttum onu bak. Şurada tamirhanem var ya, burada para falan da vardı böyle. Önce onları bir alayım da ondan sonrasına bakarız herhalde sanırım galiba yani. Bak 1000 euro. Uuu. Hadi gene iyisin, maaşın çıktı bir aylık. Al 1000 euro. Ulan buraya kimse gelip girmiyor ha. Yani iyi ki kimse gelip girmiyor buraya. Bura nasıl bir yer lan? Leş gibi ortalık. <clears throat> İpucu neymiş o ipucu? Yeni koordinatlar eklendi. Harbi mi? İyi peki bakalım. Hızlı seyahat etmek istemiyorum. Yeni çalışanımıza bir görev atayalım bakalım. Aşkın ile yandım. Nereden atacağız o görevi şimdi biz? Onu söyleyemiyorsun ama bize. Ayıp değil mi kardeşim? Şu an devre dışı mı? Niye? Nasıl görev atayacağız? Allah Allah. Bu ne lan? Kapkaranlık içerisi. Siparişler. Mevcut görev yok. Yeni görevler. 500 euro. Tamamlanan görevler. Bunlar aynısıymış zaten. Başarısız görevler yok. Yeni görevler. Yeni görevi al.
Mevcut görevler. Mevcut göreve tıkla. Şimdi kapat. Nereye gidiyordum? Programı açmak için panoya tıkla. Programımızdaki rotayı yönetebilirsiniz. Harita üzerinde bir rota tıklayın. Bu girdileri şoför ve aracı atamak için sağdaki butonu tıklayın. Şimdi aracınızı ve yeni çalışanınızı seçebilirsiniz. Ardından onaylayın. Tamam. Peki. Büs taksi. Seçtim. Kabul et dedim. Herhalde oldu. Galiba oldu. Sanırım oldu ya. Bilmiyorum. Emin değilim şimdi. Çok garip bir durum söz konusu şu anda. Ne zaman başlayacak bu adam? Kapat bakalım. Takvimi tekrar açın. 2 gün ilerletin. Buna mı ilerleteceğiz? Şirketin bir şoförü iş için aracınıza ihtiyaç duyuyor. Aracınıza geri dönmek istiyor musunuz? Hayır. <clears throat> Çalışanınız görevini başarıyla tamamladı. Şimdi araçlar menüsünden filo yönetimini açabilirsiniz. Burada mı? <clears throat> Yeni araçlar. İkinci el araçlar. Gövde sarı %6. Evet, onu ben yapmıştım. Tamam. Kapat bakalım bir dur. Kendiniz için yeni bir görev alın. Benim araç burada ama hani ne zaman göreve de gitti de geldi de bu. Ben onu anlamadım. Bizim çalışan nerede ya? Allah Allah. Bu nasıl iştir yo? Görevi nereden alıyoruz baba? Babali görevi buradan mı alıyoruz? Niye kullanılabilir değil abi? Şurada ne var lan? Bura neresi? Allah Allah. Depo gibi bir yer galiba sanırım yani. Burada da çok ışık var ya. Çok yüksek. Şu neymiş? Envanter. Ha. Ha. Anladım. Şura nece? Oturma yerim burası. Burada dinleniyoruz mu? Peki. Şimdi bak. Kendin için görev al diyorsun da. Pilav. Karşılık geri.
Sözleşmeler. Allah Allah. Yeni görevler. Tamamlanan görevler. Başarısız mı? Niye başarısız bu görev? Bir dakika. O başarısız mı oldu o görev şimdi? Ben anlamadım ki. 6. ayın 11'i saat 12'de. Ha. 35 dakikalık bir görevmiş o. 6. ayın. Bak. Niye? Ama abi sen böyle yaparsan ben hiçbir şey yapamam ki yani. Şu an devre dışı. Şu an devre dışı ne ya? Yarın gidilecek buna. Allah bilmiyorum ha. Kendine kalıcı bir görev al diyorsun da babali. Öyle bir görev yok yani. Neyse arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu burada bırakıyorum. Kaldığımız yerden başka bir videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.